Araba arkadaşlar. Altında bir adam var. Ayak sesini aldı. Yalan söyleme. Dur arkadaşlar dur. İki dakika konuşayım. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Vallahi iki dakika kamera gitti, bir şey olduydu. Öyle bir şeyler oldu arkadaşlar. Bu benim ilk videom. O yüzden like falan atmayı unutmayın. Bildiğiniz şeyler. Arkadaşlar abone falan olmayı unutmayın yani. İlk videomda bana destek olmayı unutmayın. Ee, açıkçası şey, birazcık şey yapıyorum. Utanıyorum. Ama utanma, utanmayacağımı da biliyorum yani. Lan silah bıraktı mı lan? Adam adamsa silah bırak. Tamam bıraktı arkadaşlar. YouTube YouTube nasıl olur olunur diye YouTube'a yazdıydım. Ondan sonra da böyle böyle geldim. Vallahi açtım yani ben. Bunu şimdi yükleyeceğim. Yani ilk videomda bana destek olun yani. Ya bir abone ya. Ben seviniyorum var ya. Abone olunca neyse. Kendi kararın. Hadi sen ne biçim uyuyorsun? Sen vurmuyorsun ki bana. Sen bildiğin bana bazuka atıyorsun ya. Neyse. YouTube'da böyle şeyler hani ban yeme sebebiymiş. O yüzden böyle şeyler demeyeceğim. Adamlar Thomas falan her şeyi bulmuş. Adamlar ben, ben yenileceğim. Beni öldürecekler. Oy, ağzımın içine attı bombayı. Hayır hayır. Oradan oraya nasıl vurdun ya? Neyse arkadaşlar moral bozmaya gerek yok. Bu benim ilk videom. Arkadaşlar bir dahaki maçta görüşürüz. Öbür maçta görüşürüz. Hadi gidelim. Arkadaşlar yine ben. Oley. Bu ikinci video, ikin, ikinci oyunumuz. Arkadaşlar o yüzden ikinci oyunumuzu şey yapacağım. Eğer bu video kaliteli çıkarsa eğer tekrardan hani böyle videolar çekeceğim arkadaşlar. on dakika olması gerek. Oo, o zaman bayağı oynarız ya. on dakika. on dakika boyunca oynamamız gerek. on dakikalık video atmak, atmak istiyorum. Ha, dur bak burada zengin adamlar var. Aa, bak, oo, oo. Bak bu kıyafetler bende yok. Çok sevdim. Dur ben.
Hoparlör açan yok uçakta. Ne olsun? Arkadaşlar ben şuraya ineceğim. Orada araba bulacağım, gezeceğim böyle. Öyle bir şeyler yapacağım. Arkadaşlar ilk videom olduğu için birazcık abone olabilir misiniz? Çünkü abone abone ab, ab konuşamıyorum ya. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım ama heyecanımı belli etmemeye çalışıyorum. İlk videomda. İnşallah böyle inşallah böyle daha çok abonem olur. Amin. Tak tak buldum. Tabanca diyorsunuz ama ben tak tak diyorum. Ağzıma alışmış. M on altımı da alayım. Arkadaşlar ses iyi çıksın diye kulaklık aldım. Sipariş ettim. İnşallah İnşallah çok güzel yayınlar yapabiliriz. Birini akladım. Yok mu arttıran? Durun. Bu da bot galiba. Bot demeyelim de ama insan değil. O da öldü. Aa bak burayı çok sevdim ben. Aa bak ben buraya nasıl çıktım, güzel. Bak Thomas almam gerek benim. Thomas güçlü. Oyunu daha yeni öğrenmeye çalışıyorum biraz. O yüzden hemen lootumu yaptım. Lootumu yaptım arkadaşlar. O M dört yüz on altı getirmiş bana. Arkadaşlar M dört yüz on altı çok güçlü. Drop'a gitmem lazım benim. Böyle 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 P U B G Mobile videoların devamını istiyorsanız dur şurada mermi var. Dur. Böyle P U B G Mobile videoların devamını istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın. beş beğeniyi tekrarını çekiyorum. beş beğeni. Şu an tamam, beş beğeni beş beğeni sonra tekrarını çekiyorum. Zaten çekeceğim.
İnşallah böyle yüz bin iki yüz bin abonem olur. Amin. Böyle yaptım. Ha, yeni drop'a gideyim bence. Öbürünü almışlar, aldılar. Bak şu yeni atana gideceğim. Gideyim. Evet. Bana A V M vereceksen öyle geleyim. Bak A V M dışında gelmiyorum ben. A V M ver de güzel vuruşlar atmam lazım ben. Aa fişek o. Drop değil fişek. Dur birazcık oyunu biliyorsam eğer o fişeğe rushlayacağım. Yeneceğim, hepsini öldüreceğim. Evet. Ses kasıyorum şu an. Adamlar. Adamlar diyordur. Teşekkürler. Arkadaşlar ben buradan kaçacağım. Siz orada birbirlerinizi öldürün. Valla M iki yüz kırk dokuzda M K aldım da kaçtım. Güçlü silahlar bunlar. Zaten oyunu biliyorsunuzdur P U B G Mobile'dan. Ay, güçlü yani, çok güçlü. İkinci drop'umuza da gidelim. Oradan da A V M istiyorum. Benzinimiz bitti. Olsun dur. Benzin, benzin buluruz ya. Benzin sıkıntı değil. Şuradan M iki yüz kırk dokuz helikopterin dışında. Ama benim benzinim yok. Ben nasıl gideceğim? Neyse arkadaşlar. Şöyle gidiyorum bakayım. Orada da bir herkes fişek bulmuş ya. Ben bir tane haritada fişek bulamadım. Neyse arkadaşlar. Neyse. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Ben iki dakikada fişeğimi falan her şeyi bulurum. Ama güzel silahlar çıktı. Bunlar da çok güzel arkadaşlar. Ben biliyorum. P U B G Mobile'den biliyorum arkadaşlar. Mobil. Aa dur. Araç. Of ya kaçtı. Kaçmasaydı vuracaktım. Orada bir yerde dursaydı vurardım da durmadı. Arkadaşlar teleferiğe bineceğim ben. Bak. Çok zevkli. Çalı kıyafeti de buldum zaten. Önümüze her an adam çıkabilir. O yüzden aldım.
Shotgun bu. Tamam. Bir an kar doksan sekiz sandım, sevindim. Neyse. Arkadaşlar umarım kalite falan güzeldir, yoksa bir daha çekmem gerekecek. İlk videodan bu kadar uğraştım yani. Daha ben böyle çok video çekeceğim. Neyse. Teleferiğimize bindik. Telef... Konuşamıyorum ya. Teleferikimize bindik. Buradan adam vuracağız. Ne güzel M K'mızı aldık elimize. M K ile M iki yüz kırk dokuz ikisi çok güzel. Arkadaşlar. Hemen hemen şöyle tekrar gideceğiz. Evet. Bir daha gitmem lazım benim. Lan o neydi? Ne oluyor? Tabii. Tamam. Hayır hayır hayır. Ne oluyor bana? Oğlum bu ne? Tamam oldu. Ya sandım bir şey oldu. Oğlum ya teleferik bıraktı beni gitti ya. Oğlum ben ne yapacağım? Neyse. En azından ölmedik orada. Arkadaşlar ilk videom olduğu için oyunda birazcık öğrenmeye çalışıyorum. Yani birazcık bilmiyorum da aramızda var. Birazcık bilmiyorum onu. Neyse ilk videomda birazcık sabırsızlıyım. Arkadaşlar bir araba buldum. Hemen. Arkadaşlar alanda görüşürüz. Bye. Arkadaşlar tekrar geldim ben. Dur. Yani yapıyor değil mi? Yapıyor yapıyor. Arkadaşlar şimdi şey drop drop gelecek. Drop'a gideceğim ben. Drop. Geliyorum bekle. Arkadaşlar çok aç, aç gözlü olmayacağım. O yüzden drop'a çok öyle yaklaşmayacağım yani. Sonra da arabayla geziyorum. Tehlikeli yani. Şu an drop. Yani önümde birebir. Yani intihar. İntiharla birebir yani. Bu şey. Drop'a gitmek. Neyse ya gidelim, bir şey olmaz. Ses kastım. Biri var. Yakında biri vardı. Çok yanlış yerde durdum. Cover'a geçmem lazım benim. Tamam.
O drop'ta bile var. Hayır hayır. Var evet. Adam canını, kendi canını indirdi. Arkadaşlar beni öldürdü. Neyse arkadaşlar bu ilk videomda görüşürüz. Bye. Böyle videoların devamını istiyorsanız beş like istiyorum. Bir tane de abone. Yoruma da mercimek yazın.